Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir çekiliş yapacağım abi. Çekiliş ne diye soracaksınız. Şu gördüğünüz Clash Royale hesabını aranızdan bir kişiye vereceğim. Peki yapmanız gerekenler ne? Yapmanız gerekenler tek bir şart var. Abone olmak. Bunu da yani kontrol edeceğim, eğer kazanırsanız falan abonelikten çıkarsanız öyle sayılmıyor yani, kontrol edeceğim. Abone olmanız lazım. Bunu özellikle bakın altını çiziyorum, kontrol edeceğim. Tek şart abone olmanız ve yorumlara abi bir tane size ulaşabilmem için Instagram hesabı bırakırsanız çok mutlu olurum. Onu da yani bak ne benim kanalım için ne çekiliş için. Yani sadece size ulaşabileyim diye. Mesela sen kazandın diyelim. Ama Instagram adresini bırakmadım. Ben sana nasıl ulaşacağım? Yani nasıl haberleşeceğiz? O yüzden Instagram hesabınızı atmanız lazım. O benim kanalım için değil, tekrar söylüyorum. İki şart var. Abone olmak ve Instagram hesabınızı yorumlara bırakmak abi. Şimdi hesabı bir tanıtayım sizlere. Bir tane de maç atacağız sonra. Haydut var. Şöyle 10 seviyeye basabilirsiniz. Kraliyet haydutu var. Yani sadece efsaneleri gösteriyorum. Çünkü efsane olmayan kartların hepsi açık abi. Onları o yüzden göstermiyorum. Şöyle büyülü okçu var. Buz büyücüsüyle yaşlı cadı açık değilmiş. Açık değil yani benim hesabım. Tomruk 10 seviyeye yine basabilirsiniz. Prenses var. Madenci var. Şöyle cehennem ejderhası var. Kıvılcım var ve mega şövalye var. Gördüğünüz gibi. Şöyle dediğim gibi efsane olmayan kartların hepsi açık. Onları göstermeme bile gerek yok abi. Şöyle açık olmayan kartlar balıkçı biliyorsunuz zaten. Oduncu, elektro, gece cadısı, koç binicisi, mezarlık ve abi lavtası. Bunlar. Hesapla gösterdiğime göre şimdi bir tane maç atabilirim hesapta ama önce bir şu ses efektlerini bir açayım abi. Bir dakika. Ses efektleri tamam açık. Şimdi maçımıza geçelim abi. Sesi çok açıkmış telefonun. Clash Royale'i de şu yüzden bıraktım çünkü çok kötü oynuyordum. Ben de hesabı size vereyim dedim. Madem 50 abone oluyoruz. Bu arada 50 abone oluyoruz. Onu söyleyeyim. Abi ya bunu niye attın? Atacak zamanı mı buldun?
Çok iyi abi, onu tuttuk şimdi. Hadi büyücü bir tane salla diyecektim ki hiçbir şey yapamadım. Şöyle Valkür hadi alın abi orayı. Omega vurmasın bak. Çok vurur abi, vurmasın. Bak vurmasın. Adamım bir dur ya. Lan tamam atak yaparsın, bir dur ya. Abicim bir dur lan. Haydut tamam. Haydut'u da tuttuk. Tutamadık lan. Ya abi tuttuk zannettim ya. Şimdi Clash Royale'i niye bıraktığımı tekrar anladım abi. Ben çok kötü oynuyorum. Ama size bir tavsiye bakın, bu benim tavsiyem değil gerçekten. Golem destesiyle oynayın abi. Vallahi golem destesinden ben hiç şaşmadım yani. O yüzden kötü oynuyormuşum. Yok abi, o yüzden değil. Gerçekten golem desteleri iyi oluyor yani. Gerçekten iyi oluyor. O yüzden golem destesiyle oynayın abi. Aga. Aga çok kötü aga. Baya kötü verdik o kuleyi. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bu arada Mega Şövalye bu hesapta da var arkadaşlar. Alacağınız hesapta. Tekrar söyleyeyim. Çekilişin şartları abi. Kanala abone olmak ve yorumlara, bu videonun yorumlarına bir tane Instagram adresi bırakırsanız sevinirim. Onu da kendim için, kanalım için değil yani. Yenilik bu arada. Kanalım için değil yani. Size ulaşmam için. Kazanırsanız size ulaşmam için. Bu videoyu attıktan bir hafta sonra açıklayacağım çekilişi kazananı. O yüzden beklemede kalın diyorum. Instagram'dan açıklayacağım. Belki YouTube'a videoda atabilirim. Yani videoda da açıklayabilirim. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Ve bana destek olmak için 50 abone yapmak için 50 abone özel çekiliş yapıyorum biliyorsunuz. 50 abone yapmak için abone olmayı unutmayın. Şu an 44 aboneyiz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.